Geçin geçin. Abinler sizi aşağıda biliyor, geç.
Yenge ne oldu?
Ayol, kayınçolar görümgeleri kaçırıyor. Sen hala uyu.
Huu. Bir de birbirlerine emanet ediyorlar. Böyle bir de kafa tokuşturuyorlar falan. Öküzde kalan el ele, aman ne güzel. Ya bırak.
Bana baksana sen! Haydi. Bırak o keçiyi. Bir kadını böyle zorla kaçıramazsın.
Habibe.
Ne oluyor lan? Habibe, gel şuradan. Yeşim sen de bir dur da delirtme beni.
Görürsün sen zorba uşak. Seni takipçilerime şikayet edip tüm dünyayı ayağa kaldırayım da gör. Bir etiket bulmalı. Hı. Zorbalık değil sevdalık.
Uy. Ne oluyor burada, inşaat mı var? İnşaat mı var? Kolay gelsin. İnşaat varsa izlenir ya. Bakalım Habibem'den yeni mani var mı?
Canım takipçilerim, sizi birlik olmaya çağırıyorum. İstemeden kaçırılan kızlar adına bir kampanya başlattım. Hayır demek, hayır demektir. Zorbalık değil sevdalık etiketine manilerinizi bekliyorum.
Oy benim hassas içerikli sosyal mesajlı sevduğum oy.
Kaçırmayla olmaz bu iş. Koy gönlünü gönlüne. Dinlemeyi bilmeyisan yiğitlikten söz etme. Höt demeyle olmaz imiş buralarda adamlık. Bak etrafa gör kendini. Zorbalık değil sevdalık.
Oy canım takipçilerim. Nasılsınız? Habibemin başlattığı kız kaçırma işine bir el atalım diyorum. Hadi bakayım. Yardırın. Ortak bir şey yapıyoruz Habibem. Çok mutluyum şu aralar.
Oy! Gizemli uşak. Bu çocuk bana destek mi çıktı şimdi?
Oy sevduğum nasılsın? Moda olmuş eşkıyalık. Kız alıp kaçırmayı sanaylar adamlık. Ben de bilirdim seni dağlara kaldırayım. Lakin zorbalık değil sevdalık. Sana nasıl kıyayım?
Bu gizemli uşak da pek bir adammış.
Vay. Kampanyamıza destekler yağmaya başlamış. Şaşırmadım.
İçerideler, içerideler. Dur terliğini vereyim ya.
Ver, ver, ver.
Ah. He.
Al şunu sırtımdan. Al.
Ay.
Lan, lan sen nasıl izin verirsin lan o herifin Defne'yi kaçırmasına?
Abi adam haklıysa izin veririm ya.
Lan ne hakkı lan? Lan ne hakkı lan? Adam evimden kız kaçırdı lan!
Ya bizimki de hem suçlu hem güçlü ama. En azından adam sevdasına sahip çıkıyor. E yeter de zaten bunların laftan anladığı da yok. Kaçırsın gitsin.
Oğlum var ya, karına doyamadan elimde kalacaksın var ya. Yeşim, abin Defne'yi nereye kaçırmış olabilir?
Ay vallahi Toprak abi ben bilsem zaten ben kendim gider Defne'yi kurtarırım değil mi? Aa, ama gidemem değil mi? Gidemem. Neden? Çünkü ben de bir öküz tarafından kaçırıldım.
Lan kocan öküz deme.
Sen daha neler duyacaksın aptal uşak. Bekle bakalım.
Lan bir susun! Ben şimdi gidiyorum. O yalın itini saklandığı delikten çıkarıyorum. Leyla git kıyafetlerimi hazırla.
Aa, her zamanki yerinde ayol. Git kendin al.
Toprağım, toprağım. Ha bu kızı ver oğlum, bizim kızı alalım.
Ay! Vermem. Ben onu kaçırana kadar neler çektim.
Ay <laughs> ben ilk defa babaanneyle aynı fikirde miyim ne? Bence de verin beni.
Gel vereyim seni.
Çek elini çek.
Lan müdürüm! Yeşim otur oturduğun yerde. Leyla anahtarlarım nerede?
Cehennemin dibinde toprak. Allah'ım ne gece ayol.
Toprağım ben de geliyorum. Ha sen de burada otur ne halt yediğini düşün. Aklı küt uşak.
Şş, bana bak ilk fırsatta kaçacağım he. Bunu o kıt aklına sok uşağım.
Kıt aklımı seveyim. Kaçırdım karıyı, öttürdüm borumu. Maşallah bana.
Hmm. Ne yapaysın?
Ya dokunma bana.
E niye de?
Ya sarılmasana.
Ya karım değil misin?
Değilim. Değilim. Ya bırak.
Hmm.
Ya bırak. Ya bırak.
Araslar! Araslar! Çıkın lan dışarı! Çıkın dışarı! Açın lan!
Ne oluyor efendi? Ev mi basıyorsun gece gece? Şimdi de eşkıyalığa başladın.
Başladım ya başladım. Kardeşimi geri alana kadar, Defne'yi geri alana kadar eşkıyalık da yaparım, haydutluk da yaparım.
Ne kardeşi, ne geri alması?
Ha senin cücüksü bizim Defne'yi kaçırdı büyük Aras. Aa!
Evet! Benim torunum böyle bir alt yemez.
Yedi, yedi. Ha o altı senin uşak da yedi, ha bizim uşak da yedi.
Hanım, sen ne diyorsun?
Çınar da senin zilliyi kaçırdı diyorum. Getirin Defne'yi, alın Yeşim'i.
Ne?
Zurna.
Bana torunumu hemen geri getirin.
Defne geri gelmeden sana torun morun yok Süreyya Bey.
Yok.
Çaylarımız geldi.
Leyla, sen o çayları götür. Hem biz yatacağız zaten.
Ben burada yatmayacağım. Evimde yatacağım Çınar.
Ama evimiz yandı karıcığım.
Aa biliyorum kocacığım. Hatta sevgili kaynım yakmıştı değil mi?
Kuzeninle birlikte yaktılar. Onu da sonra ekler misin karıcığım?
Sonuç olarak akrabalarımız evimizi yaktığına göre ben kendi evime gideceğim kocacığım.
Öyle şey olmaz karıcığım. Senin yanın benim yanım. Zaten yarın sabah ustalar da geliyor. Defne'yi benim eve şutlayacağım. Ondan sonra biz de Defne'nin eve çıkacağız. Defne'nin evi büyük, kocaman, bütün ayakkabıların sığar. Leyla, bu işler hallolana kadar da senin odanda kalacağız, haberin olsun.
Aa! Ya sen acaba bu konuda ilgili kişilere danıştın mı ya?
Danışmadım karıcığım çünkü bu evde kocanın borusu öter. <laughs>
Çınar, bak ben o boruyu kırarım ha. Kırarım. Kalmayacağım seninle. Bitti kestuk.
Evet Çınar. Bettu kestuk. Kız istemiyor ayol.
Sorduk mu ayol?
Öküzsün ayol.
Haydi. Öküzüm lan. Gel lan buraya.
Ya, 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 ya.
Bak öküz gör öküz.
Ya bırak beni. Bırak Leyla. Leyla.
Kudurdu bu çocuk ayol.
Ay, ya.
Ya. Ya. Ya. Ya.
Yeşim bir dur da kıpraşma.
Ya ne yapıyorsun ya? İn üstümden.
Tamam ineceğim ama dellenmeyeceksin.
Delireceğim işte. İn üstümden.
Yeşim bir dur da kızım, bir dur da. Zorla bir şey yapmayacağım, korkma da. Ben senin saçının teline kıyamam.
Ya. Kıyamaz mısın gerçekten?
Ya kıyamam tabii de. Aylardır bugünü beklesem de ben sana gene bir şey yapamam.
Ben de bekliyorum Çınar.
Yemin et.
Vallahi.
Ben seni çok seviyorum kara kız ya.
Ay.
Oha Yeşim.
O işler öyle kolay değil Çınar Bey. Sen bana yaşattıklarının cezasını çekeceksin.
Yeşim, bak seni yakalarsam ceza neymiş gösteririm ha. Gel buraya.
Asla gelmem. Sen bana dokunamayacaksın.
Lan sen benim karımsın.
Tamam sen de benim kocamsın. Ama sen eğer bu kafayla gidersen biz hasretimizden kururuz, ben sana söyleyeyim.
E birbirimize hasretsek niye kavuşmuyoruz da?
Çünkü, çünkü, çünkü sen beni kaçırdın Çınar Barutçu. Olmaz yani. Aa.
Ya kaçırmasam da olmayacaktı da.
Bana ne ya? Sen de öküzlük yapmasaydın o zaman.
Yeşim, bak gel şu yatağa güzel güzel yat. Yoksa var ya öküz nasıl olunur yemin ediyorum göstereceğim sana ha.
Ay! Gelmiyorum.
Lan sabaha kadar birbirimizi mi kovalayalım odanın içinde?
Hmm. Şey, o zaman sadece yan yana yatalım böyle.
Tamam da tamam, yat hadi.
Önce sen.
Ne?
Önce, önce, önce sen.
Gel.
Haydi. Yorganın üstüne çekti ya.
Lan! Ah! Doha be, ne oluyor?
Ay Çınar, sen böyle benim yanımda yatınca ben dayanamam ki. E çok aşığım sonuçta. O yüzden sen yerde yat.
Yatmıyorum lan. Uyumayacağım.
Rıfkı'yı da al.
Bu ne lan?
İşte.
Nasıl?
Şunları da şimdilik salona koy. Ben müsait bir yer bulurum bunları da. Heh.
Bitmedi mi?
İşte giysileri bitti. Bir tek kitaplarını toplayacağım şimdi.
Hayır siz böyle rahat iş yapıyorsunuz da Defne'ye sordunuz mu acaba?
Pardon da neyi?
Evden çıkmayı isteyip istemediğini canım.
Yo.
Yoo. Ya hayır gerçi ben buna niye böyle şaşırdım ki değil mi? <laughs> Çünkü bana da fikrimi sormadın sen hatırladığım kadarıyla. Böyle beni sırtladın, aldın bu eve getirdin.
Ben sana niye fikrini soracağım da? Sen benim karım değil misin? O imzayı atmadın mı? Attın, bastın mı? Bastın. Bitti.
Hmm, evet yedim öyle bir halt.
Ben halt malt anlamam. Bundan sonra kocan Çınar Barutçu nereye? Karısı Yeşim Barutçu oraya.
Niyeymiş ya? Hay niyeymiş niyeymiş ben Rıfkı mıyım ben?
Zilli, rivriv etme. Ha git içeride Puğlu'ya yardım et. Sen de bu evin gelinisin artık.
Yok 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 bu böyle, bu böyle bir kabus. Tamam mı? Ben birazdan böyle kan ter içinde uyanacağım. Aa bir bakmışım kendi yatağımdayım. Yok.
Hiç öyle hayal etme. Ha ben de aylardır o kabustan uyanıp senin bizim gelinimiz olmadığını hayal ediyorum ama olmayı.
Aa Süreyya dede.
Çekil önümden. Bana torunumu verin.
Dedem.
Kuzum.
Ay, hay işte böyle bir şey görmemişim. Kız gideli hani olmuş, aklı başına yeni gelmiş moruğun.
Hanım hanım tepemi attırma, sonra çok fena olur.
Ay ama ne kadar da çok korktum. Ay ölüyorum.
Kadın bir sus.
Susmam. Al torununu götür, benim torunumu geri ver.
Yeşim, hazırlan hemen kızım, gidiyoruz.
Aa! Nereye? Götüremezsin karımı. Yeşim'i hiçbir yere götüremezsin. Süreyya dedem, o benim nikahlı karım.
Öyle mi? Onun için mi kaçırdın kızımı? İnsan nikahlı karısını kaçırır mı hiç?
Ya vallahi öyle deme. Nasıl mutluyuz belli değil. Yemin ediyorum. Öyle saadet dolu bir yuvamız var ki Süreyya dede. Nasıl mutluyuz belli değil. Nasıl mutluyuz karıcığım. Söylesene Yeşim dedene nasıl mutlu olduğumuzu söylesene. Bu çok mutluyuz. Söylesene dedene kızım hadi.
Hiç de değil. Sabah akşam ağlay.
Sus! Öyle mi kızım?
Ben mi ağlıyorum?
Ha ya ağlay ya da kavga edey uşakla. Büyük Aras al kızını götür. Cicikçiyi de bul, benim torunumu geri ver. Ha bir daha da görüşmeyelim.
Hadi hazırlan kızım, gidiyoruz.
Niye? Çünkü ben kocamla çok mutluyum dedem. O yüzden hiçbir yere gitmiyorum. Hatta şöyle yapalım. Sen otur, biz sana bir kahve yapalım.
Hey be!
Emin misin kızım?
Değildir. Ha şaşkınlıktan ne dediğini bilmey. Al kızını götür.
Yeşim, ne diyor bu kadın?
Asıl o şaşkınlıktan ne dediğini bilmiyor. <laughs> Babaannem ya. Biliyor musun? Ben hiçbir yere gitmiyorum.
Ben de zaten hiçbir yere bırakmıyorum.
Tamam ablacığım, kendine çok dikkat et, tamam mı? Bak Yeşim de burada. Selam söylüyor, çok öpüyormuş. Tamam, görüşürüz. Beni sakın habersiz bırakma, tamam mı? Hadi öptüm, bay bay. Başlamış oradaki hastaneye.
Hmm.
Orada tek başına ne yapacak ki?
Leyloş. Ay. Yapma böyle ya. Bak iyiymiş işte. Hem burada olsa daha mı iyi olurdu sanki? Deniz'le olamadılar işte.
Doğru söylüyorsun. Senle Çınar gibi olamadılar, evet. Bak siz ne güzel kavuştunuz birbirinize.
Biz pek kavuştuk denmez aslında.
Nasıl yani?
Şey yani. Ee, şey işte ya.
Hiç mi? Olmadı mı? Allah Allah.
Ay o da beni kaçırmasaydı canım. Leyloş ya. Ay benim çok mutsuz bir evliliğim var ha. Çok mutsuz yani.
Hani mutluydun zilli? Sen dur. Ha ben bunu büyük Aras'a ispatlarım, o da gelir seni alır.
Bugün dedenin yanında mutluyum dedin. Gitmek istemiyorum dedin.
Yapma. Olması gerekenden başka bir şey demedim. Al bunu yere ser, sırtın acımasın.
Yeşim bu ne Duda?
Battaniye canım. Yatak niyetine.
Uy, ha benim uşağımı yerde yatıracak. He mi? Vay zilli vay.
Kocaman yatak var. Ben niye yerde yatıyorum ben?
Ha büyük Aras bunu görse ne der acaba?
Yeşim, bu daha böyle ne kadar sürecek ya?
Çınar, senin uykun yok mu ya? Uyusana sen. Yatsana oraya.
Acaba bu nasıl fotoğraf çeker?
Ya Yeşim ben burada uyuyamıyorum ya.
Ay ne yapayım Çınar? Ben ninni mi söyleyeyim sana şimdi ya?
Geç sen dalganı geç. Kendin kocaman yatakta yat. Beni yerde yatır. Geç sen dalganı kara kız geç.
Lan! Oha Yeşim, ne oluyor?
Şşt, çek kolunu ayağını in üstünden.
Ay ne yapıyorsunuz ya? Bu adam benim kocam değil mi?
Oy kocası.
He, doğru söylüyor. Kocası değil mi? Öpeyim mi şimdi karımı gözünün önünde senin ha? O zaman orada dur babaanne.
Ay Çınar!
Edepsiz uşak!
Bir tane öpeyim ya.
Çınar! Çınar, Çınar ya! Hayır.
Ya görsün, görmedim.
Çınar! Hayır. Ya Çınar!
Bir tane öpeyim ya.
Ya! Ya!
Bir tane öpeyim. Lan! Ver lan telefonu!
Ha.
Ver lan telefonu!
Gel telefonu. Ya bunu mu istiyorsun? Gel. Gel. Gel bunu mu istiyorsun?
Oğlum bak.
Gel gel. Gel.
Ne yapıyorsunuz oğlum?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.